Merhaba arkadaşlar, ben Gaziantep'ten Küşlemeci Mehmet Usta'dan Yunus. Dediğim gibi her hafta pazartesi günleri yeni bir videom oluyor. Bu hafta da sizler için balık yapacağız fırında. Mangal tadında bir balık yapacağız. Bir değişiklik olsun istedim. Bir farklı bir tarif olsun. Hem de bir yapalım hem bir tadına bakalım, bir sunum yapalım diye düşündüm. Bugün çupra yapacağım. Salata yapacağım yanında. Defne yaprağımız, soğanımız, zeytinyağımız, limonumuz, sarımsakla birlikte güzel bir salata yapacağız. Şimdi balıklarımızdan isterseniz başlayalım. Şimdi balıklarımız hazır. Tek tek bırakacağım. Ondan önce limonlarımızı ince ince birer dilim içerisine koyacağım. İnce ince keseceğim. Limonlarımız hazır. Şuraya bıraktım. Yağımızı da şöyle bıraktım. Tuzumuz, defne yaprağımız. Şimdi tuzumuzu attık. İçlerini de tuzladım. Hafif zeytinyağımız. Her yerine bıraktım. İçerisine bir dilim limon, bir tane de defne yaprağı bıraktım. Bu hazır. Hepsine aynı işlemi yapacağım. Şu şekil tuzumuzu attık. İçlerini de atmamız lazım, tuzlamamız lazım. Bir dilim limon, bir tane defne yaprağımız. Yağımızı da sürttük. Şimdi fırınımızda yapacağım dediğim gibi tepsimize su koyacağım. Fırının ızgarasında pişireceğim. Aynı evde mangalda yapmış gibi, bir yerde mangalda yemiş gibi öyle bir tat olacak. Şimdi suyumu tepsime bir bardak kadar boşalttım. Bunu fırının ızgaranın alt kısmına bırakacağız. Fırınımızın, ızgaramızın alt kısmına bıraktım.
Bu da ızgaramız görüldüğü gibi üzerinde yağlı kağıt açtım ben. Şimdi üzerine balıklarımızı düzelim. Fırınımızı 200 dereceye aldım. Alt üst fanımızı çalıştırdım. 5 dakika ısındıktan sonra düzeceğim. Tahmini 15-20 dakika içinde pişecek. Tam net süreyi de size piştikten sonra vereceğim. Şimdi fırınımız ısındı. Balıklarımızı getirdim. Oradaki suyun da amacı hem yağını alta alması hem de fırındaki kokuyu içine çekmesi için yaptık. Onun da bilgisini vereyim. Fırınımız ısınmış. Balıklarımızı şu şekil. Son bir taneyi de şuraya bıraktım. Ortalama 5 tane çupra aldı fırınımız. Hazır. Şimdi bıraktık. Süreyi ben sizinle tekrar paylaşacağım. Şimdi salatamızı hazırlayacağım. Roka salatası yapacağız. Soğanımız, sarımsağımız var. Sumak eşkimiz, pul biberimiz, limon, sumağın sıvı olanı, bir de nar eşkimiz var. Zeytinyağıyla birlikte karıştırıp hazırlayacağız. Bizim dükkanımızda salatamız da çok meşhurdur. İnternet ortamında özellikle o kaşıkla yenen meşhur salatamızın içerisinde her zaman merak olmuştur. 14 çeşit mi 15 çeşit baharatlı olan bir salatamız var bizim de. O da ayrı bizim salatamız kaşıkla yapılan. Onu da videolarımda var YouTube'da, onları da izleyebilirsiniz. Şimdi önce rokamızı alalım. Normalden biraz ben büyük doğrayacağım. Rokayı öyle seviyorum. Soğanlar da küçük değil, halka şeklinde doğrayacağım. Şimdi domateslerime geçtim. Şimdi salata da çok oldu diye düşünmeyin. Kameramanlarımla birlikte biz 5 kişiyiz burada. Hepimize göre hazırladım. Ondan dolayı fazla yaptım. Şimdi domatesimizi de doğradık.
Şimdi sarımsak, ben bunun içerisinde sarımsak da seviyorum. Az bir şey sarımsak. Sarımsağımızı da bırakalım. Şimdi soğanımızı da dediğim gibi normal küçük doğramayacağım da halka olarak şu şekil söğüş olarak ince ince. Bunu da üzerine bırakacağım. Bunun malzemelerini atalım. Salatamız hazır. Malzemelerimiz burada. Tuzumuz, sumak ekşisi, pul biberi, zeytinyağı, nar ekşisi, biraz sumak ekşisi, bir de limon. Şimdi önce tuzumuzu atalım. Tuzumuz, biraz sumak ekşimiz, biraz pul biberimiz, zeytinyağımız. Bu isteğinize göre arttırır veya eksiltebilirsiniz. Hafif nar ekşimiz, biraz da sumak ekşisi. En sonunda limonlarımı sıkıp onu da üzerine boşaltacağım. İçerisine koyduğum malzemeleri kafanıza göre eksiltip arttırabilirsiniz. Limon suyumuzu da biraz döktüm üzerine. Şimdi hazır. Şimdi 20 dakika oldu. Bir kontrol edelim. Bir 5 dakika kadar daha pişmesi lazım. Tekrar içeri bırak.
Şimdi balığımız hazır. Şöyle göstereyim. Tam 25 dakika pişirdik. Birlikte bir tadına bakalım. Şimdi bir tanesinin tadına bakacağım. Şimdi salatamız da hazır. Şöyle karıştırayım. Baharatlarını dediğim gibi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi müsaadenizle bir tadına bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten çok güzel. Özellikle şunu da belirteyim. Mutfakta koku falan çok az oldu. O suyun mutlaka faydası %100 olacak. Onu mutlaka deneyin. Salatanın da bir tadına bakayım. Gerçekten çok güzel. Eğer yolunuz Gaziantep'e düşerse, Gaziantep'te bizim meşhur bir yerimiz var. Kızılay Kan Merkezi karşısında Küşlemeci Mehmet Usta'ya mutlaka beklerim. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videomuza yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Afiyet olsun. Hoşça kalın.